Bir özetleyelim. Zor bir süreçten geçiyoruz siyasi olarak. Tabii bizim amacımız bunları ekonomiye nasıl yansıdığını konuşmak olacak burada. Şöyle diyelim, en son 9500 bandında zaten endeks. Merkez Bankası bir yılda biriktirdiği rezervleri bir kısmını 30-35 milyar dolar kadar harcadı. Onun dışında yine risk primimiz yine 300 baz puana yükseldi. Sen ne diyorsun? Bunlar hakkında görüşlerin neler?
Evet, son 2 haftada yaşadığımız siyasi gerginliğe baktığımızda bize biraz pahalıya mal oldu diyebilirim size. Borsa İstanbul her şeyden önce 2008 krizinde ilk defa bu kadar sert düşmüştü haftalık olarak. Orada %20'ye yakın bir düşüş yaşamıştık. Bugün de %17, %18'e yakın haftalık bir düşüş yaşadık. Burada bankalar başı çekti tabii ki de. Özel bankalara baktığımızda %30'luk bir düşüş gerçekleşti. Tabii ki de yabancıların özellikle sıklıkla alım satım yaptığı bir sektördü bankacılık. O yüzden orada satışlar sert oldu. Şimdi baktığımız zaman burada yabancıların özellikle tabii ki de bu olaya sıcak bakmadığını biz görüyoruz ve bu olaya baktığımızda aslında yabancıların hani gelişini bekliyorduk. İşte ekonomi politikamız, orta vadeli plan, Merkez Bankası'nın enflasyon raporu, biraz sonra onu da konuşuruz. Enflasyon verisi de geldi.
Evet.
Yabancıları bir miktar çekmeyi başarmıştık aslında, küçük küçük de olsa, ama o yabancıların birçoğunu aslında kaybettik diyebilirim. Yine yerli olarak biz bize kaldık burada diyebilirim. Şimdi tekrardan yabancıyı ikna etmek bu kadar kolay olur mu? Çok zor olacak bizim için. En son Naci Ağbal'da böyle bir dayak yemişlerdi. Şimdi bir kere daha aynı şekilde yaşandı bunlar. Umarım bundan sonra gelen haber akışı bu kadar kötü olmaz. Çünkü burada artık baktığınız zaman ne temel analiz ne de teknik analiz önemli. Sadece haber akışıyla şu an hareket eden bir Borsa İstanbul gördük. Borsa İstanbul'a yansımaları en kötüsü oldu ya diyebilirim. Daha sonra işte dolar kurunda sert bir hareket gördük. 41 liraya gitti. Gram altın ki 4000 liranın üstüne çıkmıştı. Tabii ki Merkez Bankası bazı önlemler aldı bunları durdurmak için ama keşke böyle olmasaydı diyorum. Şimdi Mart ayı enflasyon rakamları açıklandı. Beklenti aylıkta 2.90'dı. Gelen 2.46 oldu. Gerçekten orada da bazı şeyleri yoluna tam koymuşken şimdi yine en başa mı döndük? Asıl bence soru işareti olan bu ve asıl korktuğum, her zaman söylüyorum, her yerde söylüyorum, Borsa İstanbul değil. Çünkü Borsa İstanbul birçok badire atlattı ve sürekli geri dönmeyi bildi. Tarihi zirvesini gördü, şirketler toparladı. Korkum bu değil. Benim asıl korkum dolar kurundaki kur geçişkenliği nedeniyle enflasyonun bizim İstediğim tahminlerimizin ötesine çıkması. Çünkü biz zaten 2 yıldır yüksek faiz ortamında yaşıyoruz. Enflasyonun tekrardan bir katılık oluşturması, düşmemesi de bu faiz ortamının devam etmesi demek. Şirketlerin yatırım yapmaması demek ve dediğim gibi olan gene biraz daha alt sınıfı oluyor. Gerçekten tek korkum bu enflasyonun sekteye uğraması. Borsa İstanbul'la ilgili hiçbir korkum yok. Toparlayacağını ben düşünüyorum. Ama dediğim gibi bu siyasi gerilimde gerçekten en büyük darbe Borsa İstanbul'a vuruldu diyebilirim. Burada %18'lik bir düşüş yaşandı. Bir haftada yaşandı bu düşüş ise. Daha sonra baktığımız zaman işte ABD tarafı da çok kötüydü ama bizim gerçekten hani bu düşüş zaten Borsa İstanbul uzunca süredir reel bir getiri sağlamıyordu. Bu düşüşte yatırımcıları üzdü diyebilirim maalesef.
Evet, haklısın. Aslında bir sene geriye gittik diyebiliriz baktığında endeks bazında. Yani biz seninle en son 11 binleri konuşurken şu anda hani 9400 bandının aşağısına düşmeyelim, 9800 üzerine çıkmamız gerektiğini konuşacağız muhtemelen. Bu da yatırımcı için kötü bir durum oldu. Yabancı yatırımcı da dediğin gibi hani bir çıkış yaptı zaten. Sen de bakmışsındır. BOFA'nın da oldukça satışları oldu bu hafta. Enflasyon rakamları ile ilgili soru sormak istiyorum. Şimdi Merkez Bankası'nın 17 Nisan'da bir faiz toplantısı var. Faiz artırımı muhtemelen pas geçilecek diyorum bu gelen enflasyon rakamlarından sonra. Sen ne düşünüyorsun?
Evet, baktığımız zaman beklentinin çok altında geldi. Aylıkta 2.90, gelen 2.46 oldu.
Evet.
Merkez Bankası zaten ben aylık enflasyona bakıyorum demişti.
Hı hı.
Şimdi Şubat'a göre bir yükseliş var Mart ayında. Ama tabii ki de beklentilerin altında geldi. Bu son yaşanan olaylardan işte siyasi gerilimin yansımalarını biz muhtemelen Nisan ayında göreceğiz. ÇİSE ve Merkez Bankası'nın enflasyon raporundaki tahmini 2025 yılı için %24 seviyesi ve bunu yeni revize etti ÇİSE.
Hı hı.
Yani %24 yıllık düşünüyor. Eğer Merkez Bankası'nın tahmininin tutması için aylık 1.30 gelmesi gerekiyor ki bundan sonra tahmini tutun. Bu biraz imkansıza yakın gibi geliyor artık bana.
Evet.
O yüzden ben Merkez Bankası'ndan bir kere daha revize bekliyorum ki yıl sonuna kadar bu %24 tahminini belki de %30'a çıkaracak. Korkum daha üstüne çıkarması. Çünkü belli bir yerde zaten katılık olacak. O katılığı aşmaya çalışacağız. Ama şimdiden %24'lük enflasyon hedefinin ben imkansız olduğunu burada söyleyebilirim. Gıda enflasyonu çok dikkat çekiyor. %4.91 geldi. Yani biz burada politika faizinin etkisinin sınırlı olduğunu görüyoruz. Yani gıda enflasyonuna bir şey yapamaz Merkez Bankası. Buraya yapısal reformlar gerekli. Hazine ve Maliye Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı, gerekiyorsa buraya ek bir bakanlık kurulsun. Gıda Bakanlığı diye yani bir şeyler yapılsın çünkü gıda enflasyonunu bu ülkede durduramıyoruz. Buraya yeni reformlar şart.
Gıda enflasyonu düşmedikçe de bu enflasyon böyle yüksek gelmeye devam edecek diyebilirim. Mart ayı kimseyi bence aldatmasın. Nisan ayındaki veri daha önemli olacaktır diye düşünüyorum. O da Mayıs'ta açıklanacak. 17 Nisan'da da yıllık %38'e düşmüş olabilir enflasyon ama Merkez Bankası bunu pas geçecektir diye düşünüyorum. Siyasi gerilimlerden dolayı hatta Goldman Sachs 350 baz puan faiz artırımı beklediğini söyledi.
Evet.
Ben pas geçeceğini düşünüyorum. Bir sonraki toplantıyı artık gelen verilere bağlı olarak yaparlar. Ama dediğim gibi benim korkum burada, tekrar tekrar üstüne basıyorum. Borsa İstanbul değil, bu enflasyonun düşmemesi. Borsa İstanbul, biz burada belki de 6 milyon 8 milyon yatırımcı var ama enflasyon bütün ülkeyi ilgilendiriyor ise bu hepimizin konusu ve sıkıldık gerçekten. Yaklaşık 2 yıldır mücadele ediyoruz bir enflasyonla. Belli yerlerde katılık da oluşacaktır. Umarım bundan sonra daha iyiye gider. Ama dediğim gibi bu yapısal reformlar gelmediği için özellikle gıda enflasyonu yüksek gelmeye devam ediyor.
Evet, haklısın. Aslında Merkez Bankası faiz artırımı da yaptı. Hani Goldman Sachs bunu açıkladı ama faiz koridorunu açtı. Fonlamayı oradan yapıyor çünkü 350 baz puan hani yukarı aslında gitti diyebiliriz bununla alakalı. Şimdi şöyle, yabancı yatırımcı aslında tekrar gelir. Hani faizler yükselir. Paraya geliyorlar çünkü baktığında faizler tekrar yükselir, gelebilir. Ama bu tekrar bizi aynı sürecin içine sokacak. Aslında beni de korkutan durumlardan biri de bu. Borsa İstanbul'u konuşmaya devam edelim. Şimdi bazı hisseler endeks üstü kaldı. Bu 19 Mart'ta olan düşüşün üstünde kaldı yine. Çelebi, Kozalar, işte Miatek, onun dışında Tekfen, Lider Factoring gibi 11 tane hisse yanlış hatırlamıyorsam endeks üstü kaldı. Euro yine Mart ayında çok fazla bir artış gösterdi. %8,5 bir artış gösterdi. Bu da aslında ihracat şirketleri olumlu etkiledi. Sen de takip ediyorsun. Özellikle Enka'yı, Türk Traktör, bunlar zaten bilançosu da aslında iyi gelen şirketlerdi. Bunlar da endeks üstü kaldı. Sen ne düşünüyorsun bunlarla ilgili?
Evet, Borsa İstanbul'un %20 düştüğü bir ortamda ise gerçekten ayakta kalan şirketler oldu. Benim gördüğüm kadarıyla 1 Aselsan, 2 Enkai, 3 Froto, 4 yine Koza grubu bir miktar sakin kalmaya çalıştı. Tap Gıda biraz burada sakin kalmaya çalıştı. Yani dayanıklı kalmaya çalıştı.
Hı hı.
Bu hisseler biraz daha dayandı aslında diyebilirim. Yine Dohol özellikle düştü, hemen topladı.
Evet.
İşte Türk Hava Yolları 336'dan 310'lara kadar düştü. Gene çok büyük bir kayıp yok. Hani %10 civarı bir kayıp var. Bunlar sağlam kalmaya devam ettiler. Biz yatırımcılara hep şunu öneriyoruz. Bundan sonra da bunu önereceğim. Bu siyasi gerginlik De tansiyon düşene kadar lütfen BIST 30 hisselerinde kalmaya devam edelim. Çünkü yan tahtaların hareketlenmesi için ciddi bir faiz indirimine ihtiyaç var ve ilk çeyrek beklenilen gibi iyi olmayabilir. Evet, geçen sene enflasyon muhasebesinin etkileri, yüksek faiz ortamında çok kötü bilançolar gördük ama bu toparlanma süreci biraz uzun olabilir. Ben ikinci çeyrekten sonra bilançolarda yavaş yavaş toparlanma bekliyorum. O yüzden BIST 30 hisselerinde özellikle işte Türk Hava Yolları, BİM, Emlak Konut, bu şirketlerde özellikle işte Koç Holding'tir. Bu şirketlerde biraz daha yatırımcılar kalabilmeli. Burada biraz daha bu hisseler eski zirvelerine yakınlar ve oraları yeni göreceklerdir diye ben düşünüyorum diyebilirim. Bir de fonlarda ayakta kalanlar var. Onları da konuşuruz.
Evet.
Marmara Kapital özellikle ayakta kalmayı başardı.
Evet.
Bunu da seninle konuşmak isterim.
Hı hı. Marmara Kapital dediğin gibi bu fon bu düşüşlerden çok fazla etkilenmedi. Sen ne düşünüyorsun bu konuyla ilgili?
Evet, yani özellikle son bir yılda aslında yatırımcısının çok istediğini verememişti Marmara Kapital ama son bir ayda özellikle bu düşüş anında gerçekten yatırımcısını korudu ve son bir ayda %15, yanlış hatırlamıyorsam %15, %16'lık bir getiriye imza attı Marmara Kapital ve son 5 yılda en çok kazandıran 5.
Evet,
fon olarak tekrardan listelere girdi diyebilirim. Bunun en önemli ayaklarından biri, fonun sağlam kalmasından sebeplerinden biri Tekfen'de oluşan 64 liradan 150 liralara kadar giden rally'de. Biz sürekli fonların portföylerini paylaşıyoruz. Özellikle son 5 yılda iyi getiri yapan fonların portföylerini ay ay paylaşıyoruz. Biliyorsun onlar da KAP'ta yayınlıyorlar.
evet,
Marmara Kapital'in de özellikle hisselerini paylaşıyoruz burada ne almışlar diye. Bunlar tabii ki de bizim söylediklerimiz değil, şirketlerin kendi yayınladıkları portföyleri. Tekfen vardı portföylerinde, çok yüklü olarak vardı hem de. Sağlam durdu bu düşüşte ve güzel bir rally yaparak fonun getirisinde biraz yukarı çekti. Şimdi son açıkladığı portföylere baktığımızda Tekfen'i sattıklarını biz görüyoruz. Peki Marmara Kapital'in portföyünde neler var? Biraz onları konuşalım. Çünkü Tekfen rallisinden sonra gözler biraz o fonun aldığı hisselere çevrildi.
evet,
Şu an en yüksek çise Tap Gıda var portföyün içinde. Tap Gıda'ya çok önem veriyor. Tap Gıda da bu düşüşten çok etkilenmedi aslında.
evet.
Bunu da söylemiş olalım. O da sağlam durdu. İkinci olarak Karel var. İlginç bir zarar açıklamıştı biliyorsun.
Hisse, evet.
İlginç bir tercih ve payını da gitgiderek arttırıyor Karel'de. Daha sonra Coca-Cola ve Turkcell var. Geçen ayda Anadolu Efes eklemişlerdi portföylerine. Gerçekten bazı fonların, ben her zaman şunu savunuyorum. Özellikle uzun vadede işte son 5 senede iyi getiri sağlayan fonların portföylerini yatırımcılar muhakkak takip etmeli. Kamu aydınlatma platformundan her ayın başı bir önceki ayın portföyünü açıklıyorlar zaten. O yüzden bunlara da çok önem veriyoruz. Tekrar edeyim, Tap Gıda var.
Coca-Cola var, Karel var, Turkcell var.
Hı hı.
Şu an hatırladıklarım bunlar. En yüksek pozisyon bunlar. Şu an Marmara Kapital bunları taşımaya devam ediyor diyebilirim.
Yasin, peki senin bu hisseler arasında hani en beğendiğin, birazcık daha yönlenebiliriz diye düşündüğün bir hisse var mı?
Bir kere bu siyasi ortamda biraz önce de söyledim. Kesinlikle BIST 30 hisselerinde kalınmalı.
Evet.
Hani çok yan tahta, spek tahtalarda gerçekten o gün eğer kötü bir haber gelirse kademeler bomboş oluyor ve satışlar daha da derinleşiyor. O yüzden BIST 30 hisselerinde kalmakta fayda var. Ben burada tabii ki de Türk Hava Yolları, BİM, işte Koç Holding bunları sürekli zaten konuşuyoruz. Ama bankalarla birlikte bir sektör daha çok değer kaybetti. O da GO sektörü.
Evet.
Bazı şirketler gerçekten çok sert düştü. Bence yatırımcılar artık zaten 2025'in hisseleri olduğunu söylemiştik. Bir savunma sınavı, 2 GO demiştik. 3 de havacılık demiştik. GO şirketleri gerçekten gayrimenkuller iyi değer kaybettiler. Bence burada özellikle emlak konut da yakından takip edilmeli artık. Yani yanlış hatırlamıyorsam 12 liralara kadar düştü emlak konut. O yüzden gayrimenkul sektöründe de bence hazır düşmüşken bir pozisyon alınabilir diye düşünüyorum. Çünkü 2024'te yüksek faiz ortamında rekor konut satışı yapıldı.
Evet.
2025-2026'da bence gayrimenkul hikayesi devam eder diye düşünüyorum. Yani gayrimenkul sektörünün hikayesi sadece 2025 yılına ait bir hikaye değil. 2026 ve 2027'de de devam edebilir diye düşünüyorum.
Haklısın bu arada, hani Türk Hava Yolları, Pegasus gibi ulaştırma hisseleri de şimdi yaz dönemine giriyoruz. Bunlarda da bir geri çekilme oldu. Sen de takip ediyorsun. Sence bu şimdi her zaman şunu diyoruz. Hani bir geri çekilme olduğunda bu hisseleri değerlendirebiliriz. Hani temkinli olmaya mı yönlendirebiliriz yatırımcıları, yoksa hani hala bu geri çekilmelerde bir alım fırsatı var diyor musun?
Ben bir alım fırsatı olduğunu kesinlikle düşünüyorum. Havacılık sektörünü çok uzun zamandır zaten biz öneriyoruz.
Evet.
Hani konuşmaya da gerek yok ama aracı kurumların özellikle raporları da gelmeye başladı artık. Yabancı aracı kurumlar da bunları öneriyor. O yüzden bu taraf biraz daha güvenli liman diye bir tabir vardır ya. Biraz daha bu taraf güvenli liman olarak kalmaya devam ediyor.
Hı hı.
Bir de BİM'de özellikle şirket yöneticileri sert geri alımlar yapıyor. Şirket de kendi geri alım programlarını açıklıyor.
Evet.
BIST 30'da kalalım. Kredili işlem yapmayalım.
Hı hı.
Ortamın sakinleşmesini bekleyelim ve BIST 30 dışına çıkmayalım. Başka da şu an için en iyi strateji bu. Başka iyi bir strateji bence yok.
Şunu da sormak istiyorum. Biliyorsun bir rapor yayınlandı. Bankaların hedef fiyatlarını düşürdüler. Bankalardan biraz daha uzak mı kalalım?
Şimdi bankalara baktığımız zaman o bilanço ile ilgili değil, biraz da riskle alakalı raporda özellikle betalarda bir düşüş vardı.
Evet.
O yüzden biraz daha bu siyasi gerilimler yüzünden biraz daha düşürüldü bankalarda ama baktığımız zaman artık bankalar buranın çok altına gelmiyor. Burada fiyatlar dengeleniyor sanki diye biz gözlemliyoruz. Özellikle buradaki dengelenmelerden sonra ben Haziran ayına doğru tekrardan bankacılık sektöründe bir hareket bekliyorum yukarı yönlü.
Anladım. Yurt dışı piyasasına biraz değinmek istiyorum. Biliyorsun Amerika tarifeleri açıkladı dün akşam. Hani birazcık sert geçişler oldu açıkçası. Bu kadar sert beklenmiyordu. Sen ne düşünüyorsun bu konuyla ilgili?
Evet, birçok ülkeye başta Çin olmak üzere yüksek gümrük vergi tarifeleri uyguladı.
Evet.
%34'ler, yüzde hani 25'ler havada uçuştu. Avrupa Birliği'ne %25 tarife uyguladı ama bize dost tarifesi uyguladı. Taban fiyattan %10 bize uyguladı.
Evet.
Biraz daha bizim için tabii pozitif diyebilirim ama sonuç olarak bu bir vergi, yani ne kadar pozitif olabilir? Diğer ülkelere göre pozitifiz. Hatta sana şöyle bir bilgi vereyim. İsrail'e %17 uyguladı. Bize %10 uyguladı. Dost tarifesi uyguladı bize. O yüzden ben bu arada bu tarifelerin ABD'ye geliri yaklaşık 1.4 trilyon yüksek bir geliri olacak. Tabii diğer ülkelere özellikle biraz yükümlülük geliyor ama ben şunu söylemek istiyorum. Özellikle bu tarifeler alınırken. Şimdi sen Meksika'ya, Kanada'ya, Çin'e tarife uyguladın. Yarın bir gün gelip Meksika'da derse ben de sana tarım ürünlerinde tarife uyguluyorum derse sendeki özellikle gıda ürünleri yükselmeye başlayacak. Ya da Meksika ne veriyor Amerika'ya ya da Kanada? Otomotiv parçası veriyor, doğru mu? Bu otomotiv parçalarına gümrük vergisi uyguluyorum derse ne olacak?
Evet.
Ya gümrük vergisi derse işte karşılıklı ben de sana tarife uyguluyorum derse ne olacak? Bu sefer ABD'nin içindeki fiyatların genel düzeyinin yükseldiğini, yani enflasyonun devam ettiğini göreceğiz.
Hı hı.
Trump bu riski her zaman atlıyor. Fed sürekli bunun üstünde duruyor. Eğer enflasyon yükselirse Fed bu sefer durmaya devam edecek. O yüzden burada bence dediğim gibi evet ABD için olumlu diyebilirim ama enflasyonu arttırıcı bir özelliği de olabilir. Bunu da konuşalım.
ABD aslında biraz daha üretim tarafına geçmeye çalışıyor anladığım kadarıyla ama başarılı olabilecek mi?
Evet.
Hani bu biraz tartışılır bir konu.
Evet, biraz tartışılır bir konu ama bu gümrük vergisi iyi bir gelir şeyi sağlayabilir.
Evet. Son olarak şimdi şunu söylemek istiyorum. Zor bir süreçten geçiyoruz. Gerçekten yatırımcılar da üzüldü. Hem yurt dışı yatırımcılar da geri çekilme yaşadı. Yurt içi milli yerli yatırımcılarımız da ne yapacağım pozisyonda kalanlar oldu. Özellikle hem 18 Mart akşamı zaten kapanış kötü kapanmıştı. 19 Mart zaten kötü açtık. Öyle de devam ediyor. Bundan sonra yatırımcıları hani biraz daha temkinli olmaya dediğin gibi davet edelim. Onun dışında bu şekilde gidecek mi? Bir süre daha ben olumsuz bir hava gideceğini düşünüyorum. Ama bu olumsuz hava illaki bozulacak. Yani pandemiden sonra en sert düşüşlerden birini yaşadık ama tekrar bir düzeleceğine zaten inanıyoruz. Hani yaz zamanı da geliyor. İşte rezervler harcandı vesaire dedik ama tekrar da olabilir. Şimdi dolar girişi vesaire olacak. Turizm de zaten bu sene iyiymiş diye okudum ben de. Hani sen son olarak ne demek istersin? Nasıl bir tavsiye verebilirsin şu durumda yatırımcılara?
Evet, ben aslında yayının başından da söyleyeyim. Gerçekten Borsa İstanbul için korkum yok. Çünkü gerçekten toparlıyor. Neler gördük? Yani pandemide bacalar Kapandı, tütmedi.
Evet.
Ha, hep derler ya bacası tüten şirketler alın diyor. Tütmedi. Fabrikalar kapandı. O düşüşte bile toparladık. Naci Ağbal görevden alındı. Tekrardan toparladık. Birçok olay badire atlattık. Kur krizi, ekonomik kriz, her şeyi atlattık. Endeks her defasında, şirketler her defasında geri dönmeyi başardı. Ben geri döneceğimizi tekrardan düşünüyorum. Ama dediğim gibi burada yatırımcılar kesinlikle BIST 30 ve BIST 100 çok spek kağıtlarda durmamalı.
Hı hı.
Biraz önce gene söyledim ama burada eğer bir kötü haber geldiğinde sığ hisselerde kademeler bomboş oluyor ve düşüş çok sert oluyor. Panik yapabiliyor yatırımcılar. O yüzden biraz da BIST 30 şirketlerinde kalmalarında fayda olur diye düşünüyorum. Ben Borsa İstanbul için dediğim gibi hiçbir korkum yok. Bugün değilse yarın zaten Borsa İstanbul toparlıyor. İşte enflasyon verisi düşük geldi. Enflasyon verisi düşük geldikçe işte faiz indirimlerini tekrar tekrar konuşmaya başlayacağız. Bu da tabii ki de Borsa İstanbul'a pozitif bir etki yapar. Ama dediğim gibi asıl bizim için önemli olan enflasyonun düşmesi. Borsa İstanbul her halükarda topluyor. Enflasyon düşmezse bunu 80 milyon olarak bedeliniz ödedik. Ödemeye de devam ederiz.
Evet, umarım bundan sonraki süreçte daha olumlu şeyler konuşuruz. Gerçekten çok farklı senaryo konuşuyorduk 2 hafta önce. Şu an çok farklı bir senaryo konuşuyoruz. Biz de farklı şeyler konuşmak isterdik. Ama yapacak bir şey yok. Olan durumların konjektüründe değerlendirme yapabiliyoruz sadece. Çok teşekkürler Yasin. Güzel bir yayındı. Vaktini ayırdığın için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Daha güzel günler, daha güzel programlar, daha mutluyken yaptığımız programlarda tekrardan görüşmek üzere.
Umarım. Umarım izleyen herkes için keyifli bir yayın olmuştur. Bundan sonra her hafta yine birlikteyiz. Daha güzel konular konuşacağımız günler gelir umarım. Kanalı beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bunlar bizim için değerli. Şimdilik hoşça kalın.